HÜDA PAR Elazığ İl Gençlik Kolları Kudüs için sabah namazı ve dua buluşması etkinliği düzenledi. HÜDA PAR Elazığ İl Gençlik Kolları İzzet Paşa Camii'nde sabah namazında buluşarak Kudüs ve Filistin için dua etti. HÜDA PAR Elazığ İl Gençlik Kolları Başkanı Muhammed Aydemir, yedi Ekim'de Gazze'de Aksa Tufanı adıyla işgalcilere karşı büyük bir direniş başladı. Siyonist işgalci çete başından beri Filistinli mazlumların topraklarını ve mallarını işgal ediyor. Filistin'de on binlerce insanı yaşlı, çocuk, kadın demeden katletmekte. Direnişin ilk gününden itibaren dünyanın dört bir yanından Filistinli mücahitlere destek ve Siyonistlere lanet için milyonlar sokaklara döküldü. Basın açıklamaları yapıldı, yardım kampanyaları düzenlendi, boykot çağrıları yapıldı, dualar edildi. Bizler de HÜDA PAR Gençlik Kolları olarak tüm Türkiye'de olduğu gibi Elazığ'da da kardeşlerimizin yanında olduğumuzu her zaman ifade ettik ve bunun için çeşitli etkinlikler düzenledik. Rabbimiz oradaki mücahitlerimizin yardımcısı olsun, Aksa tufanına selam olsun dedi.